Oo oğlum bu karakter yavaş lan.
Hangi karakter?
Dedektif. Yani oğlum göremiyor etrafı.
Aha dur. Aha mırıldanan şey var.
Oğlum hani görüyordu lan etraf? Ben dedektif sezgisini aldım.
Tamam. Bir jeneratör tamir ettiğin zaman yakındaki jeneratörleri, sandıkları falan gösteriyor sana.
Görmüyor. Tamam.
O ninni söyleyen kadın var. Avcı.
Tamam. Oğlum bu hemen çözdü lan. Yarısı bitti lan jeneratörün.
Selamünaleyküm, ben Gazi Osman Paşa'dan İsmet.
Aleykümselam. Perşem pre-roll ne?
Ne?
Pre-roll.
O ne lan?
Dur gösteririm sonra. Yarısına geldim ben bir tanesini.
Ben de bitiyor bu arada.
Allah patlattım yanlışlıkla. Sıçtım.
Ben de bitiyor beyler.
Sıçtım.
İyi, siz de bitiriyorsunuz. 3 tane hazır.
Benimki bitti.
Helal.
Benimki de bitti kanka. Şimdi bitiyor. Bitti.
Helal.
Aa, geri zekalı galiba bu karakter.
Berkcan sağına gel.
Bana geliyor, bana geliyor, bana geliyor.
Sağdaki.
Sağıma mı geliyor?
Ha. Büyük kırmızı bir tane vinç gibi bir şey var ya, oraya doğru gel. Oradakini çözüyorum yarısındayım.
Lan gördü ya.
Ha gör.
Görmedi lan.
Oo, tarlaya saklanmak çok iyi lan.
Vay amına kodum körü.
Nereye?
Tarla varmış. Mısır tarlasına sak.
Aynen.
Valla mısır koçanıdır bu. Mısır koçanı.
Kaç. Aha geliyor. Geldi.
Ben saklanıyorum mısır koçanından.
Aha. Lan <laughs> yanımdan geçti, görmedi.
Beni de aynı şey. Baba baba mala bak.
Bak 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 bak.
Nerede göremiyorum. Aa geri mi geliyor? Ha tarladık sen. Sen beni gördün mü?
Evet evet. Hayır ben seni görmüyorum şu an.
Önündeyim lan.
Vallahi görmüyorum.
Önündeyim oğlum.
Oğlum bu nerede?
Ya babanı sikim ya ben de.
Oğuz nereye gidek? Sağa mı sola mı?
Buradaki jeneratöre gel.
Bence onun gittiği yöne gidelim kanka.
Dur dur. Bu jeneratöre.
Emin olmuştum. Bu arada burada jeneratör yok oğlum.
Kanka bunu paylaşırım görürsün. Yanımdan geçti gitti. Bildiğin direkt yanımdaydı yani direkt.
Oğlum mısır koçanları çok ses çıkarıyor.
Ya biri sigara içiyor. Cam açık. Sigara kokusu geliyor da. Geliyor.
Yo.
Müzik açtı.
Hayır oğlum motor hızlandı. <laughs> Ay aklım çıktı.
<laughs> Mertcan bu sen misin lan?
Mertcan bu sen misin?
Yo.
Oğlum bildiğin şu an odaya sigara dumanı basıyorlarmış gibi ses geliyor.
Ben.
Kaç. Allah. Önümde mi lan? Ha yok Mertcan bu. Mertcan geldim ona.
Lan ne Mertcan'ı, ben o değilim ya. Ben zenciyim amına koyayım.
Lan yanındayım yanındayım arkandayım. Şu ağzımı açmak istemiyorum ama neyse.
Benim burada kanka. Benim olduğum evin kapıda.
Bana iki kere geldi bak yaptım ha.
Ben de aynen.
Üçüncüyü de yaptım. Bak sakın bozma.
2-3 kere geldi bana da.
Ya siktir git ya, bu bozacak. Orospu çocuğu.
Bozdu mu?
Evet. Bozmasa bitirmiş.
Orospu çocuğu da o yüzden. Amına kodumun eşeği.
Sağdakine gel Mertcan.
Eşek amına koyayım ya.
Aha geliyor.
Dur bir siktirsin gitsin öyle çıkalım.
Evet evet evet.
Acelemiz yok ya biraz.
Nerede bu?
Oğlum bu niye gülüyor? Benim yanımda gülüyor bu.
O hepimizin yanında şu an mantıken.
Tamam uzaklaştı gel.
Hayır hayır uzak değil. Hah, uzaklaşıyor gibi. Yakın ama hala. Çişim geldi biliyor musun?
Tamam.
Bana bayağı yakın bu arada.
Aa yakın geliyor. Kapıda mı campliyor acaba? Kapıda kapıda.
Oğlum bunun sesi hiç gitmiyor.
Mertcan kapıda campliyor. Kapıda campliyor.
Diğer kapıya gidelim.
Göt lalesi ya.
Gel gel diğer kapıya gel.
Aynen aynen, diğer kapıya gidelim. İbne. Diğer kapı şu taraftaydı galiba. İnşallah doğru gidiyorumdur.
Oğlum bu kapının içinde duruyor.
Evet. Diğerine gidelim işte. Çabuk açmaya başlayayım biriniz.
Ben hareket edemiyorum. Hareket edersem beni görür.
Ben de kapıyı arıyorum.
Ben de. Buldum buldum buldum. Gelin. Açık lan bu kapı. Gel gel gel.
Yanından kaçtım malın.
Orada dur o.
Malın yanından kaçtım. Benim yanımdaydı, yanından kaçtım.
Beyler çabuk gelin.
<laughs> Ananı satayım, görmeniz lazım.
Hah Mertcan gel.
Malın yanından pushladım.
Abi çok easy bir game olmadı mı beyler?
Malın yanından pushladım.
Oğlum çok basitti lan.
Kolaydı. Bence de.
Bir kere bile vuramadı adam.
Ne yaptı biliyor musun? Kapının dibinde durdu durdu durdu. Hafif sağa geçti. Yavaş yavaş gittim. Bir koştum bir anda mal gibi baktı böyle devam etti.
Aynısını sana yapmıştım. Hatırlarsan.